Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda trigonometri konusunun ünite testlerini çözmeye başlıyoruz. Birinci ünite testinin birinci sorusuyla da çözümlere başlayalım. 240 derecelik açının kaç radyan olduğu söylenmiş. Ne yapıyoruz hemen? Şunu yapıyoruz. 240 demek 180 artı 60 demektir. 180 derecenin pi radyan olduğunu biliyoruz. 60 derecenin ise pi bölü 3 radyan olduğunu. Zaten 180'in 3'te 1'i 60 değil mi? 180'e pi diyorsak 60'a pi bölü 3 demeliyiz. 3 ile pi çarpıyoruz. 1 pi ekliyoruz. Yukarısı 4 pi, aşağısı 3. 4 pi bölü 3 deyip Adana'yı işaretliyoruz. İkinci sorudayız. A açısının 3 katı 125 derece 18 dakika olduğuna göre A açısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi öncelikle 125 sayısı rakamları topladığında 8 yapıyor. Yani 3'e tam bölünemiyor. Bu sebeple ben ne yapacağım? 125 değil de buraya 123 yazmam gerekecek 3'e bölünsün diye. Yani buradan ne yapacağım arkadaşlar? 2 tane dereceyi yani 120 dakikayı ne yapacağım? 18'e ekleyeceğim. Böylece 3 tane MA açısı kime eşit olacak? 123 derece 128 dakika olacak. Bu arada özür dilerim, 128 değil 138 dakika olacak. 123 böylece 3'e bölünecek. 138 3'e bölünüyor mu? Bir kontrol edelim. Rakamları toplamı 12. Evet, bölünüyor. Böylece hemen bölelim arkadaşlarım. Hem 123'ü 3'e bölelim. 4 kere 3 12, 41 derece yapar. Aynı zamanda 138'i de 3'e bölelim. 4 kere 3 12, 18, 46 dakika yapar diyeceğiz. Şıklarda da 41 derece 46 dakika D şıkkında karşımıza çıkıyor. Hemen 3. soruya da geçiyoruz. Evet, 3. sorudayız. Cos x ile 1 artı tan kare x'in çarpımı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar aslında birçok arkadaşımın ezbere bilmesi gereken bir ifade. Yani 1 artı tan karenin aslında sekant kare olduğunu birçok arkadaşımın bilmesi gerekiyor. Hocam bilmiyorsak ne yapacağız derseniz tanjantı sinüs bölü kosinüs olduğunu biliyoruz. Yani tanjant yerine sin bölü kos yazarsak burası sin kare bölü kos kare olur. Hemen 1 ile kos kareyi çarpalım. Kos kare artı sin kare değil mi? Bölü ne olacak? Kos kare olacak. Kos kare ile sin karenin toplamı 1. 1 bölü kos kare. 1 bölü kosinüse ne denir? Sekant. O zaman 1 bölü kos kareye de sekant kare x denir. Ama birçok arkadaşım gerçekten eğer çalışan arkadaşlar, bilen arkadaşlar 1 artı tan karenin sekant kare olduğunu bilerek direkt bu üçüncü soruyu şöyle çözebilirdi. İşte cos x eşittir cos x 1 artı tan kare yerine sekant kare yazacak. Değil mi? Sekant kare yerine de tabii ki sekantı 1 bölü kosinüs olduğunu biliyoruz. 1 bölü cos kare yazacak. Yani cos x çarpı cos x yazacak. Şu yukarıdaki cos da aşağıdaki cos gidecek. Geriye sadece 1 bölü cos kalacak. 1 bölü cos'un da sekant olduğunu biliyoruz. Cevaba da sekant x deyip Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Evet, dördüncü sorudayız. Elimizde bir ABCD karesi var. AE uzaklığının EC uzaklığının 3 katı olduğunu söylemiş. Yani şurası 1 katsa tamamının 3 katı olduğu söylenmiş. Burada buna göre diyor tanjant AED neresidir? AED. Bakın şu açının tanjantı isteniyor. Şimdi elimizde kare varsa arkadaşlar benzerlik kaçınılmazdır. Ayrıca karenin köşegenleri dik kesişiyor. Bunu da unutmamak önemlidir. Karenin köşegenleri dik kesişir. Birbirlerini dik ortalar. Zaten konumuz trigonometri. Dolayısıyla elime dik üçgen gerekiyor. Ne yapacağım? Hemen hop D'den B'ye bir tane doğru parçası çizeceğim. Böylece şuraya ne yapacağım? 90 derece yapıştıracağım. Çünkü köşegenler karede dik kesişir. Hatta şuradaki dört kenarda birbirine nedir? Eşittir. Çünkü karede köşegenler birbirlerini dik ortalar. Şimdi buraya K diyorsam şimdi tamamının 3K olması gerekir. Değil mi? Bakın EC'ye K diyorsak AE'nin 3K olması gerekir. Demek ki AE'ye 3K diyorsak bir tarafı K ise buraya 2K olacak. Demek ki buralara da KK demem gerekiyor ki bakın 1 tamamı ise 3. Süper oldu. Neden? Çünkü burası da K olacak. Ve şuradaki üçgeni bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şuradaki bakın şuradaki üçgeni görürseniz soru bitti. Niye bitti arkadaşlar? Çünkü hatta şöyle göstermek istiyorum size üçgeni. Şöyle bakın. Yani şuraya O desek O, D, E üçgeninde alfa burada karşısı K, komşusu 2K. Böylece tanjant alfa K bölü 2K'dan 1 bölü 2 bulunur. Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Beşinci sorudayız. Sıralama soruları. Sıralama sorularında nelere dikkat ediyorduk? Genelinde dar açıya indirgemeye, ayrıca sinüslere ya da tanjantlara çevirmeye çalışıyorduk. Şimdi sinüs 80 zaten sinüs olarak kalsın. Sinüs 110'u yine dar açıya çevirelim, indirgeyelim. 110 demek 180 eksi 70 demektir. 180 eksi 70, 110 ikinci bölgede olduğu için ve sinüs ikinci bölgede pozitif olduğu için bu yine sinüs kaça eşittir? 70'e eşittir.
Ayrıca cos eksi 215 kosinüs çift fonksiyondur arkadaşlar. Yani eksiyi yutar. Bunun yerine direkt kosinüs 215 diyebilirim. Ayrıca kosinüs 215 de neye eşittir? 215 3. bölgededir ve 3. bölgede kosinüs eksidir. 270'ten 215'i çıkarırsanız bu aslında eksi sinüs. 270'i kullandığım için de kosinüs sinüse dönüşür. Ya da isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. 180 artı 35 215'tir. Yani buna direkt kosinüs 135 diyebilirsiniz. 180 artı 35 215 olduğu için. Kosinüs 35'i de 90'dan çıkarın. Eksi sinüs 90'dan 35'i çıkarırsak eksi sinüs 55 olarak yazabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Sinüs 80'i elemedim çünkü dar açıydı zaten. 110 geniş açı dar açıya indirgedim. 180'den 110 çıkarttım. Sinüs 70 dedim. Kosinüs eksi yuttu çünkü çift fonksiyondur. 215 180'den 215'ten 180 çıkardım. 215 3. bölgede olduğu için eksi kos 35 90'dan 35 çıkardım. Bunun yerine de eksi sin 55 yazdım. Zaten sin 80 sin 70 pozitif. C ise eksi sin 55 yani negatif. En küçüğünün C olduğu apaçık ortada. Şimdi genellikle niye sinüse çevirmeyi tavsiye ediyorum? Çünkü sinüs artan bir fonksiyondur ve artan fonksiyonlarda açı arttıkça değer artar. O yüzden sinüs 70 mi büyüktür, sinüs 80 mi büyüktür dediğimde tabii ki sinüs 80 diyeceksiniz. Bu sebeple sıralamada B A'dan daha küçük olacak ve bizim genel olarak sıralamamız C küçük, B küçük, A olup Bursa'yı işaretleyeceğiz. Altıncı sorudayız. Elimizde bir ABCD dik üçgeni var. AB uzunluğunun AD uzunluğunun BC uzunluğuna dik olduğu gösterilmiş. Ayrıca AB'nin de AC'ye dik olduğu söylenmiş. Bakın burada. Yani dikten dik inmişiz. Aklımıza ne gelecek? Öklit bağıntısı da gelebilir. Yalnız şöyle bir durum var. Burada BD ve DC uzunluklarını bilmiyoruz. Şimdi ama BC'nin tamamını biliyoruz. BC'nin tamamı kaç? 16. Süper. Şimdi Öklit bağıntısı yine cepte dursun. Şimdi benden istediği neye bakalım? Kotanjant B ile, yani şu açının kotanjantı ile şuradaki C açısının kotanjantının toplamı kaçtır? Hemen bu açılara isim verelim isterseniz. Ya da vermeyelim. Böyle kalsın. Şöyle. Ben kotanjant deyince aklına ne gelir? Komşu bölü karşı. Şimdi şu açının komşusu BD. BD'yi biliyor muyum ben? Bilmiyorum. O zaman BD'ye hemen X diyelim. Ve kotanjant B'yi yazarken komşu bölü karşıdan ne yazalım? X bölü 2 yazalım. Şimdi BC uzunluğunun tamamı 16 olarak verilmiş. Buraya x diyorsam buraya ne yazmam gerekiyor? 16 eksi x yazmam gerekiyor. Şimdi kotanjant C'yi yazmak istiyorsam da yine komşu bölü karşı yapacağım. Yani kotanjant C yerine de ne yazacağım arkadaşlar? 16 eksi x bölü 2 yazacağım. Bu ikisinin toplamı paydalar aynı. X artı 16 eksi x bölü ortak paydam kaç? 2. X'ler gider. 16 bölü 2'den doğru cevabımı 8 olarak buldum ve Ceyhan'ı işaretledim. Evet arkadaşlar 7. sorudayız. Elimizde bir tane dik yamuk var. Bakıyoruz 3, 5 ve 9.
Şimdi yamuk sorularında genellikle ne yaparız? Ya dikme indiririz ya da paralel çekeriz değil mi arkadaşlar? Burada şimdi trigonometrik bir ifade istiyorsak o zaman ne yapacağız? Bir dik üçgen oluşturmaya çalışacağız. Yani ne yapalım? Aşağıya doğru bir dikme indirelim. Şimdi indirdikten sonra ne yapacağız? Tabii ki şu 5'i buraya taşıyacağız. Burada bir dikdörtgen oluşacak. Burası 3 olacak. Aşağısı yani AB uzunluğu 5 olduğu için de şuraya bir 4 birimlik mesafe kalacak. 3, 4, 5 üçgeni gördük. Böylece B, CB uzunluğunu da 5'i yapıştıracağız. Şimdi istediğini sorsun. Diyor ki bana kosinüs DCB. DCB. Şuradaki açının kosinüsü isteniyor. Şimdi buradaki açının kosinüsü isteniyor. O zaman keşke içeriden bölmeseydik. Ne yapalım biliyor musunuz? Bence dışarıdan bölelim bu sefer de. Yani şunu yapalım. Hop, dışarıdan bir dikme indirelim. Karşıya böyle bir ne yapalım? Aslında dikdörtgene çevirelim. Şimdi benden şu açının kosinüsü istenmiş. Burası o zaman 180 eksi alfa olarak yazılsın. Şimdi aşağısı 9 olduğu için yukarıya 4 kalır. Çünkü tamamı 9 olması lazım. 5 solda. 3 sol tarafta, hemen sağ tarafa 3. Çünkü büyük ABCD artık burası neyse işte C üssü desek ABC üssü de dikdörtgen olduğu için oraya da 3 yazacağız. Ve 3, 4, 5 üçgenini yine oluşturacağız. Sonra diyeceğiz ki Alper 180 eksi alfanın kosinüsünü bulmak istesen neye eşit olur bu? Komşu bölü hipotenüsten. Bakın şuradaki 180 eksi alfayı içeren üçgende komşu bölü hipotenüs yapacağım. Komşusu 4, hipotenüs 5. Buna ben 4 bölü 5 yazıyorsam kosinüs 180 eksi alfa ikinci bölgeye düşer. İkinci bölgede kosinüs negatiftir. Eksi kos alfadır. Eksi kos alfa eşittir 4 bölü 5. Buradan kos alfa yani aradığım açının kosinüsü ise eksi 4 bölü 5 olarak bulunur. Cevabım da Edirne olur. Evet arkadaşlar 8. sorudayız. Elimizde bir tane ABD üçgeni var. Burada 4, 4, 4 şuradaki eşkenar üçgeni görüyoruz değil mi? Şurası mesela kaç derecedir? Bakın 60 derecedir. O zaman şuraya kaç derece yazacağız? 120 derece yazacağız. Süper. Şimdi ben x'i arıyorsam bakın burada kenar, açı, kenar var. Ve açının karşısındaki isteniyor. Kenar, açı, kenar varsa aklımıza ne gelir? Tabii ki kosinüs teoremi gelir. Değil mi? Kosinüs teoremi yapacağız. Diyeceğiz ki x'in karesi eşittir 4'ün karesi 16. 8'in karesi 64 eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani kolların çarpımının iki katı 32 yani 64 çarpı aradaki açının kosinüsü yani kosinüs 120. Bundan sonra ne yapacağım? Kosinüs 120 demek ikinci bölgeye düşer. Kosinüs ikinci bölgede eksidir. 180'den 120 çıkarıyoruz. Eksi kos 60 yani eksi sin 30. Eksi sin 30 da tabii ki eksi 1 bölü 2 demektir. Böylece x kare eşittir 16 artı 64. Burada eksi var. Şuradan da eksi gelecek. Artı 64 bölü 2'den 32 de buradan geliyor. Yani x kare ifadesi 80 artı 32 yani 112. 112 2'ye böl 56, 2'ye böl 28. Yani 4'e bölsek kaç yapar? 4 kere 2 8, 32 28. 4'e bölsek 28. 28 de 4'e bölünüyor. O süper. 8 kök 2 sanırım. 8 kere 8 64. 64 ile 2 çarp yok olmuyor. Neyse <laughs> bölelim ya gitsin. 112 ifadesi neye eşittir? 4'e bölsek 4 çarpı 28. Değil mi? 28 de nedir? 4 çarpı 7'dir. 4 4 diye çıkar. 4 kök 7. Evet. Cevabımız Ceyhan oluyor. 9. sorudayız. Arklı ifade var. Hemen ne yapacağız? Arklı ifadeyi alfaya eşitleyeceğiz. Çünkü arklı ifadeler açıdır. Arc sinüs eksi 1 bölü 2 alfa ise buradan sinüs alfanın eksi 1 bölü 2 olması gerekir. Sinüs nerede? Eksi 1 bölü 2'dir deseydik aslında yine aynı sonucu verecekti. Sinüs nerede 1 bölü 2'dir? Önce onu düşüneceğiz. Sinüs 30 derecede yani pi bölü 6'da 1 bölü 2'ye eşittir. Ama eksi 1 bölü 2 olsun istiyoruz. Arklı ifadeler hatırlarsanız sinüs fonksiyonu birinci ve dördüncü bölgede kabul edilirse birebir ve ne olur? Örten olur. Birebir ve örten olduğu için de tersinirdir. Tersinir olduğu için ters olan fonksiyona da arksinüs fonksiyonu deriz. Eğer arksinüsün tanımlı olduğu yer negatif sayı ise o zaman biz diyeceğiz ki ya birinci bölgeye ya dördüncü bölgeye düşüreceğiz. Birinci bölgede sinüs pozitiftir, dördüncü bölgede sinüs negatiftir. O zaman açıyı dördüncü bölgeye düşürmemiz gerekecek. Bir açıyı dördüncü bölgeye düşürmenin yolu önüne direkt eksi koymaktır veya 2pi'den çıkarmaktır. Yani şıklarda ya eksi pi bölü 6'yı ya da 2pi eksi pi bölü 6'yı 11 pi bölü 6'yı görmeliydik. Şıklarda eksi pi bölü 6'yı gördüğümüz için Edirne'yi işaretledik. Evet dostlarım 10. sorudayız. Kos kos ve sin sin çarpımı varsa akla ne geliyordu? Kosinüsün toplam fark formülü geliyordu. Çünkü kos sadece işaret değiştirir. Yani biz şunu yapacağız. Burası artıysa bu aslında kosinüs 140 eksi 20'nin toplam fark formülüdür. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bunu nereden anlıyoruz? Koslar değiştirmez. Yani kossa kos, sinle sin diye devam eder kosinüsün açılımında. Sadece arada artıysa benim eksi yazmam, eksi ise araya artı yazmam gerekecektir. Açılarımız da 140 ve 20 açıları olduğu için aslında yukarıda yazılan kosinüs 140 eksi 20 yani kosinüs 120'dir. Kosinüs 120 ise neye eşittir? 120 İkinci bölgeye denk geldiği için ikinci bölgede kosinüs eksidir. 180'den 120 çıkaralım. Yani indirgeyelim. Böylece cevabımız eksi kos 60. Eksi kos 60 ise eksi sin 30'dur. Çünkü ölçüleri toplam 90 derece olan açıların kosinüsleri sinüslerine eşittir. Eksi sin 30 da eksi 1 bölü 2'dir. Cevabımız da Adana'dır. 11. sorudayız. Kos kare eksi sin kare 75 ifadesinin sonucu kaçtır? Ne demiştim önceki videolarda? Kos kare ile sin karenin toplamı 1'dir ama farkları hemen kosinüsün yarım açı formülüne eşittir. Yani mesela cos 2x demek ne demektir? Cos kare x eksi sin kare x. Zaten artılısı 1'e eşit olur. Eksisi de kosinüs 2x'e eşit olur. Bunu adınız gibi bileceğiz. Kosinüsün yarım açı formülü. Sonra burada cos kare 75 ve sin kare 75 varsa yani x gördüğümüz yerde bakın ne var? 75 açıları var. Bunun yerine ben o zaman direkt şunu yazacağım. Yani neyi? Kosinüs 2 tane 75. Kosinüs 150 yazacağım. 150 ikinci bölgede, ikinci bölgede kosinüs eksidir. Hemen indirgeyelim. Yani 180'den 150 çıkaralım. 30 yazalım. Eksi kos 30 eksi sin 60'a eşittir. Yani eksi kök 3 bölü 2'ye eşittir. Cevabımız da Adana'dır. Evet, 12. ve son sorudayız arkadaşlar. Sinüs 5x cos 20'ye eşitse bu denklemi sağlayan en küçük pozitif kök kaç derecedir diyor. Hemen ne yapalım? Cos 20'yi sinüse çevirelim. 90'dan 20 çıkaralım. Sinüs 70 yazalım. Çünkü ölçüleri toplamı 90 derece olanların sinüsleri kosinüslerine eşittir. Niye böyle yaptım? Çünkü sol tarafta da sinüs var, sağ tarafta da sinüs var. Böylece diyeceğim ki bunların eşit olmasını istiyorsam ya 5x'in 70 olması lazım ama 70'in 360 katı fazlası da olabilir. Yani illa bir tur değil, iki tur, 3 turda gidebiliriz. Sinüs 360 derecede bir tekrar eder. O yüzden 360'ın katlarını ekliyoruz. Ya da diyorduk ki sinüs ikinci bölgede de pozitiftir. 70'i ikinci bölgeye düşür. Yani 180'den çıkar. 110 artı 360'ın katı da diyebiliyorduk. Bu şekilde çözüyorduk arkadaşlar soruları. 5'e böldüğümüzde de x eşittir 14 artı 72'nin katı. 5'e böldüğümüzde de 22 artı 72'nin katı diyorduk. Burada x k yerine 0 verdiğimizde 14, işte 1 verdiğimizde 72 artı 14 ne yapar? 86 mı yapar? Aynen. Bula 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 diye gider. Burada ise x yerine k yerine 0 yazarsak 22, 1 yazarsak 72 artı 22 ne yapar? 94 yapar. 94 bu şekilde bula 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 diye gider. Zaten benden en küçük olanı istiyor. Buradan en küçük olan 14'tür deyip Bursa'yı işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlar, testimizin sonuna geldik. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.